Biraz senden aldım, biraz uçurtmalardan. Dilime düştüm bir gün, gökyüzü biraz sıkıydı. Uykuma dedim seni, evlere yordum. Bir gündüz saçlarından, bir deniz tüttü öyle. Zamanı çektim üstüme, yağmurun çıktı. Tam sesine göredir dedim, bir çaya döktüm içimi. Bir garip yazdım seni içime, bir susuz çıktı. Bir çocuklar tanıdım, şarabı salkım saçak. Kırılmış hepsinden bir yaz, yaşamın kışına dair. Güzeldi baktı bir gün, bir kavga sona erdi. Artık çocuk da değilsin, rüzgarın da var, saçların da uzadı, baharın canına minnet. Bir duman yaprak yaprak, gözlerinden fışkırmış, bir mahzen kafamın içinde, rüzgarın tüm uğultusu. Çok şey açık kalmış gitmekten, değişmekten bir açı, tanımaktan bir şeyi büyümeye yüz tutmuş. Bir gün hep seni düşündüm, bir camda o yazdı. Bir garipmişim şu aralar, bir şaşkın, sancılı. Neyse ne işte canım, neticede hüzün var. Onun seferleri başka hem, onun seferleri tuzak. Bir semt düşün, neresi çarşı belli değil. Bir can düşün, bir salkım bulut etrafı. Ben severdim seni, onlar da yazar çizerdi.